Evet, nasır belki de hepimizin hayatında mutlaka karşılaştığı rahatsızlıklardan bir tanesi. Kimisi ciddi sorunlara yol açmaktadır, kimisi de kısa sürede tedavi edilmektedir. Ama hepimizin çok doğal yöntemle tedavi edebileceği nasırı bu videomuzda sizlere aktaracağız. Videomuzda detaylara geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Cilt dış ortama karşı koruma sağlayan bir giysi gibidir. Dış ortamla devamlı teması cildi hastalıklara daha yatkın hale getirmektedir. El ve ayaklar gün içerisinde basınç, sürtünme ve baskıya maruz kalır. Cilt bundan kendini korumak için deride katmanlar oluşturur. Nasır olarak adlandırılan ölü dokular başlangıçta önemli belirtiler göstermese de ilerleyen zamanlarda ciddi sorunlara yol açacağından tedavi edilmelidir. Peki nasır neden olur? Uzun süre ayakta durmaktan kaynaklanabilir. Aşırı egzersiz ve spor aletleri kullanımı. Ayağa uygun olmayan bol veya sıkı ayakkabıların tercihi. Yüksek topuklu ayakkabılar. Mesleki deformasyonlar, inşaat işçisi, şoför, marangoz, boksör gibi. Aksesuarların veya giysilere takılan aparatların uzun süre cilde sürtünmesi. Yanlış şekilde yürüme. Obezite, ileri hasta yaşı. Ayakların aşırı terlemesi. Sürekli el işi yapılması. Uzun süre yatan hastalara sürekli ve doğru pozisyon verilmemesi. Dudakları sık yalamak. Obsesif kompulsif bozukluk. Ayak parmaklarının birbiri üzerine baskı yapması. Sörf, halter, kürekçilik gibi ellerin sürekli sürtünmeye maruz bırakan spor dalları. Gitar, keman çalan kişilerin parmak uçlarındaki travma. Namaz kılarken dizlerin uzun süre basınca maruz kalması ve romatoid artrit bunlar sebep olabilir. Ve şimdi gelelim İbrahim Saraçoğlu'nun ananasla nasır tedavi yöntemine. Peki ananasla tedavi nasıl? Gece uyumadan önce ananastan faydalanacaksınız. Bir dilim ananas alarak nasırın üzerine koyun ve bant yardımıyla onu sabitleyin. Sabah bant yerinden çıkarın ve ayaklarınızı on beş dakika ılık su içerisinde tutun. Yavaş şekilde nasırı törpüleyin. İbrahim Saraçoğlu'nun önerdiği nasır tedavileri bir hafta içerisinde iki ya da üç kere uygulanmasında sakınca yok. Evet, İbrahim Saraçoğlu'nun bir başka tedavi yöntemi incirle nasır tedavisi.
Uyumadan önce bir tane inciri iki eşit parçaya bölün. Nasırlı bölgenin üzerine inciri koyun ve yerinden oynamaması için bir bezle sarın. Sabah uyandığınızda inciri çıkarın. İnciri çıkardıktan sonra nasırlı bölgeyi ılık su içerisinde on beş dakika süreyle bekletin. Sonra ayağınızı çıkarın ve nasırlı kısmı ayağınızı acıtmadan yavaş şekilde törpüleyin. Nasırın yerinden çıktığını göreceksiniz. Evet, bunlar tedavi yöntemleri. Peki nasır oluşumunu nasıl engelleyebiliriz? Cildin kurumaması için sürekli temasa maruz kalan bölgeler düzenli olarak nemlendirilmeli. Ayağı terletmeyen pamuklu çoraplar tercih edin. Mümkünse gün içerisinde çorap değiştirmeye çalışın ve ayaklarınızı nemli bırakmayın. Ayakkabıların içinde özel tabanlar, silikon destekler kullanmaya çalışın. Yanlış ayakkabı seçimi nasır oluşumunun en önemli sebeplerinden biri. Ayak kalıbınıza uygun, sıkmayan ya da aşırı bol olmayan, rahat, ortopedik ayakkabılar tercih edin. altı santimetreden fazla topuklu ayakkabıları sakın giymeyin. Ayakların bakımına ve temizliğine özen gösterin. Her gün yıkamaya çalışın. Mümkünse ılık suda bekletin. Badem yağı gibi E vitamini içeren cildi besleyen ve onarımına yardımcı olan yağlarla masaj yapın. Günlük hayatınızda sürekli sürtünme ve basınca maruz kalan eldeki nasır için eller sürekli nemlendirilmeli. Cilt tipinize uygun el maskeleri uygulayın. A, E vitaminleri nasır oluşumunu engeller. Beslenmenizde özellikle bu vitaminleri içeren muz ve havuç gibi sebze ve meyvelere sıkça yer verin. El, ayak, diz, dirseği sürtünme ve basınca uzun süreli maruz kalan sporcular ve farklı meslek gruplarında bu bölgeleri koruyucu ekipmanlar kullanmaya çalışın. Ve şimdi gelelim nasırı tedavi eden diğer yöntemlere. Nasır nasıl geçer? Önlem alınmadığı takdirde bir işkenceye dönüşebilen nasır için basit yöntemlere başvurulabilmektedir. Nasır tedavisi için kullanılabilecek bazı doğal yöntemlerse şunlardır. Sirke, limon, soğan, karbonat, Hint yağı, papatya ve aspirin. Karbonat, antibakteriyel özellikte bir üründür ve ölü hücrelerden arınmaya yardımcı bir performans gösterir. Bu bağlamda özellikle nasırın küçültülmesi konusunda oldukça başarılı sonuç verir. Nasır üzerine sürülecek karbonat karışımı iki yemek kaşığı karbonat ve ayakların içine konulabileceği miktarda sudan oluşmaktadır. Karbonatlı suda bekleyen nasırın ponza taşıyla düzenli olarak ovulması gerekir.
Peki nasırı koparmak, sökmek ya da yakmak, kanatmak çözüm mü? Nasırı küçültmek ya da tamamen gidermek amacıyla bazı çözüm yollarına başvurulmaktadır. Bunlar arasında nasır bantları, çeşitli kimyasallar ve bazı doğal ürünler yer almaktadır. Bu çözümlerin dışında nasırı koparmak, sökmek, yakmak ya da kanatmak işe yarar mı tarzında sorular gelmektedir. Nasır bantları ve kimyasallar nasırı yakmak terimine uygun öneriler arasındadır. Bu bağlamda nasır, kimyasallarla yakılarak giderilebilmektedir. Ancak bunların kullanımına oldukça dikkat edilmesi gerekir. Aksi takdirde nasırın yanındaki canlı derileri de öldürebilirsiniz. Nasırı sökmek, koparmak ya da kanatmaksa kesinlikle tavsiye edilmez. Nasırın koparılması ya da kanatılmasıyla burada bakterilerin yaşaması için uygun bir alan oluşturulur. Burada oluşan rutubet ve nemden dolayı kişi farklı problemlerle yüzleşmek zorunda kalır. Bunun yerine nasır üzerine uygun pedlerin yerleştirilmesi ve bu bölgedeki basıncın azaltılması önerilmektedir. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, sizlere nasır tedavisinin nasıl olduğu konusunda bilgiler vermeye çalıştık. Yine de siz konusunda uzman hekime başvurmaktan kaçınmayın. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.